Öncelikle dediğim gibi gecenin iki hashtag'i var. Bunlardan bir tanesi gecenin şarkısı. Bu gecenin şarkısını belirlemek üzere açtığımız hashtag'te tweetlerinizi bekliyoruz. Gerek benim hesabımdan gerek Emre'nin hesabından istediğiniz gibi gönderebilirsiniz. Bunu anons etmek istiyorum. Bir de geçen hafta başlattığımız bir hikaye. Aslında bizler şarkıları yorumluyoruz ama o şarkıların nereye gittiği hakkında çok fazla fikrimiz olmuyor. Benim hikayem, benim şarkım isminde bir hashtagimiz var. Orada sizlerden gelen bu şarkıların hikayeleri nerelere gittiğiyle ilgili birkaç hikaye geliyor. Özellikle geçen hafta yaptıktan sonra bizlere bu mailler gelmeye başladı. Yine herhalde Pekyaşa alttan yazıları iletecektir galiba. Bize göndermenizi istiyorum özellikle. Bizim sizler için yorumladığımız şarkıların nerelere gittiği, nasıl hikayelere konu olduğu ya da bir şekilde hayatınızı nasıl işgal ettiğiyle ilgili bize hikayelerinizi anlatmanızı istiyorum. Emre, senin
Efendim abi.
bir şarkın var.
Tamam.
Şimdi söylediğin şarkılardan bir tanesinin bir hikayesi var. Müsaade edersen onu anons edeceğim.
Estağfurullah.
Sonra da senden rica edeceğim. Evet, ikinci mektup ismi. <laughs> Merhaba Ferhat abi, ben Yunus, Bursa'da oturuyorum diyor. 22 yaşındayım. Onunla 2010 yılının Haziran ayında Emre Aydın'ın imza gününde tanıştık. Hatırlıyor musun bunu bilmiyorum ama 2010 yılının Haziran ayında Bursa'da bir imza gününde tanışmışlar. Sevgili olduk, birbirimizi çok seviyorduk ya da öyle sanıyorduk diyor. Sonra ayrıldık ve tekrar beraber olduk. Ayrıldık, birleştik ama en son ayrılışında bir daha tekrar dönmedi. Bütün şiirler ona yazıldı. Bütün Emre Aydın şarkılarında ben onu buldum. Barışmak için çok uğraştım ama olmadı. Sonra alıştım susmaya ve o gün bugündür Emre Aydın'ın Alıştım Susmaya şarkısı benim için çok özel oldu demiş. Yunus Ergün için.
Seve seve.
Çok zor bazen avaz avaz susmak, saklanmak kendine, kendinden vazgeçmişken. Çok zor bazen, belki her bir Sevmek ve sana tutunmak, hem de sana rağmen. Üşürsen söyle hemen, içimin camları kapansın, bıraktım öyle kalsın. Bizim gibi beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hiç ağlamadım, ağlamadım, alıştım susmaya. Beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hala soğuk, soğuk hala, alıştım susmaya. Çok zor bazen nefes alabilmek ve sağ çıkabilmek senin iklimlerinden. Üşürsen söyle hemen, içimin camları kapansın, bıraktım öyle kalsın. Bizim gibi darmadağın beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hiç ağlamadım, ağlamadım, alıştım susmaya. Beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hala soğuk, soğuk hala, alıştım susmaya. Beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hiç ağlamadım, ağlamadım, alıştım susmaya. Beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hala soğuk, soğuk hala, alıştım susmaya. Sen bana senden kalan en sevdiğim, en sevdiğim. Sen bana senden kalan en sevdiğim, En sevdiğim yalan. Sen bana senden kalan en sevdiğim, en sevdiğim yalan. Sen bana senden kalan en sevdiğim, en sevdiğim yalan. Teşekkür ederiz, sağ olun.